Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün Klan Savaşı hesabımızdayız sevgili dostlar. Ve baskın hafta sonu sonuçları da şu an karşımızda. Yeni girdim. Gençler 1046 baskın hafta sonu madalyası aldık. Gerçekten temiz. Bunların hepsini bugün harcayacağız. Ve sezon da bitti. Sezon bittiği için 5 milyon da buradan geldi. 2 milyon da ekstralar. Oh oh, doldu depolarımız. Artık yavaştan lige katılabilecek bir seviyeye geldim sevgili dostlar. 9. seviyedeyiz. Laboratuvara geliyorum. Direkt gözüm kapalı sizler arkadaşlar. 3 milyon like atarken 3 milyon mu istiyor lan burada? Şaka şaka arkadaşlar. 10.000 like bekliyorum. Bu potansiyel size var. Like'larınızı esirgemeyin. 300.000 abone olmak üzere sevgili dostlar. Abone olmadan izleyenler. Evet sizler ya da sen abone olup izlersen beni çok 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 mutlu etmiş olursun. Ben hızlı bir şekilde ejderimi basıyorum ve aradan çıkarmış oluyorum. Bakın laboratuvar önemli. Onun dışında şurada arkadaşlar video dışında ben kral ve kraliçe için barbar ve okçuyu fullledim arkadaşlar. Onlar en azından full seviyede. Şimdi 4 inşaatçımızdan bir tanesi daha çalışıyor. Aga bas gitsin ya. Bas gitsin, zaten 5 inşaatçımız var. Elmasa ihtiyacımız yok sevgili dostlar. Şimdi buradan kralı ve kraliçeyi direkt yatırıyorum arkadaşlar. Gözüm kapalı çünkü onlar çok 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 önemli. Onun dışında şöyle bir kaldırayım arkadaşlar ve tasarım düzenle kısmından en azından böyle daha net görürüz. Fotoğraf moduna giriyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere ordu kampları fullendi. Ordu kamplarına öncelik tanıdım sevgili dostlar. Burada depolarımın birçoğunu fullledim. Sadece bir iksir deposu kaldı. Onu da basacağım. Yani orduya yatırımım tam gaz devam ediyor. Burada gördüğünüz üzere hava savunmalarını elimden geldikçe basmaya çalıştım. Kışlalar yeni gelenlerle birlikte onları da ejdere kadar açtım sevgili dostlar. Şu an her şey tam takır ilerliyor. Zaten az önce de büyü fabrikamızı bitirdik. Böyle bakalım büyülerimiz. O 3 tane öfke büyüsü. Şöyle yapalım. 3 öfke 3 dondurma şeklinde ayarladım. Bence en iyisi bu şekilde. Öfkeyle zaten dondurma büyüsü destekleyecektir. Şuradan zaten büyüleri de elimden geldikçe basmaya çalışacağım. Öfke büyüsünü tekrardan ejder ve balon bittikten sonra tekrar basacağım sevgili dostlar. Onlar da aradan çıkmış olacak. Şimdi şuraya gelmek istiyorum. Burada da <laughs> evet, burada da ödüllerimiz var sevgili dostlar. Direkt inşaatçı kitabımı alsam yoksa iksir ürünümü alsam. Şu an düşünüyorum. Kitap abi ya, kitap alalım. Buradan kesinlikle arkadaşlar araştırma iksiri alıyorum. Buradan inşaatçı iksiri alacağım. Onun dışında güç iksiri işimizi görecektir. Güç iksiri alacağım. Ondan sonra buradan ne alabilirim? Altın işimizi görebilir. Altın alacağım sevgili dostlar. Duvar falan basarız. Onun dışında acaba çok elmas harcadım diye elmas mı alsam? Elmas alayım. Bunu zaten elması çevireceğiz engel küreğini. Buradan da elmas alalım aga. Çok fazla çünkü elmas harcadık. Yarın öbür gün bize lazım olabilir. Hemen şuradan kapatıyorum. Buraya geliyorum. Ücretsiz buradan da alalım. Şimdi geliyoruz buraya. Şimdi gençler şuradaki duvarları basalım diyorum. Bir, şuradan ikincisine basayım altında. Gayet güzel. Şuradaki en azından 5. seviye olan duvarları 6 yapalım. Aradan çıkmış olsun. Ne diyorsunuz? Bence en mantıklısı bu şekilde. Çünkü duvarlar da çok düşük kalınca aşırı ezik bir görünüme bürünüyor köy. Bu sefer O yüzden o dengeyi iyi sağlamak lazım. Şuradan iki tane daha basalım. Bir tane daha bas. Tamam, gayet güzel. Bayağı bastık bu arada. Hala altınımız var. İksirle de basabiliriz sevgili dostlar. Zaten iksirimiz de hızlı hızlı birikiyor. Bu son güncelleme gerçekten bana yaradı ya. Vallahi billahi bana yaradı. Şöyle şunları da basalım. Şunları da bas aga, gitsin, boş ver. İksire bastım. Arada bazen 7. seviye duvarlarımız oluyor. Önemli değil. Zaten onlar da köy binası 10'a geçtiğimiz zaman onlar da basılacak. Ana bunlar basılmamış mı? Aga hiç düşünme, bas. Ben bunlara bastığımı düşünüyordum ya. Niye basılmamış bunlar? Ayıptır sorması. Neyse, savunma bölümüne geliyorum. Bunları da basalım aga, bas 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 bas. Hatta hızlandırmamızı da yapacağız sevgili dostlar. Şöyle savunma binalarını tekrardan Tesla'mıza dikelim. Onun dışında bir tane püskürtücümüz kaldı. O önemli. Onu da basıyorum arkadaşlar. Basamıyorum. Bastım gitti 30 elmasa. Şimdi buradan inşaatçılarımı hızlandırayım sevgili dostlar. İnşaatçılarım zaten çok kısa bir süre içinde 20 dakikada şunlar bitecektir. Bu süre zarfında da ben de kışlalarımı hızlandıracağım. Şuradaki yedekteki olan yıldız bonuslarını almak için yola koyulmak istiyorum. Şimdi burada ne var? 50 elmas, Allah bereket versin. Başka var mı böyle yakında bitecek? Bunlar zamanla biter zaten. Sevgili dostlar, burada şöyle bir köy gördüm. Acaba dalsam mı? Mı? Soru işareti işte, soru işaretinde kaldık. Şimdi ganimet istiyorum. Farming saldırı mı yapsam? Kare iksiri güzel, iksiri de güzel. Şöyle bir şey yapabiliriz aslında bak ha. Şöyle şunlardan şöyle saldırsak, tamam mı? Ondan sonra çıkışımı versem o da olabilir ama ben yıldız almak istiyorum sevgili dostlar. Hazır gelmişken tüm askerlerimi salacağım. Şöyle gönder baloncuklarımı da ve ejder binicimi de göndermek istiyorum. En azından iksirleri miksirleri aradan çıkarmış olduk. Şimdi öfke büyülerimden bir tanesini bu noktaya, bir tanesini bu noktaya gönderdikten sonra sevgili dostlar şu noktaya belki bir dondurma atabilirim diye düşündüm. Ana sola doğru kaydılar. Gençler sağa kalın, sağa kayın. Şöyle bir dondurma. Bakayım yıldız alabilecek miyim? Orası da bir soru işareti sevgili dostlar. Yıldız alamayabiliriz de yalnız, haberiniz olsun. %31 değil şu an. <laughs> Hadi bakayım. %32. Aga çok milim milim gidiyoruz yalnız ha. Böyle olmaz. Galiba patates olduk ganimet uğruna. Yanlış mı yaptım acaba sizce gençler? Yorumlara yazın. Bence de yanlış yaptık ama sağlık olsun, önemli değil. Ben buradan dondurma büyüsünü de bir atayım. Şöyle ikinci dondurma büyüsünü de atayım. Ne kadar kısa sürdü bu. Oğlum çok kısa sürdü lan. Diğer dondurmayı da atayım. Tamamdır, hava savunmalarını en azından temizlemiş oldum sevgili dostlar. Şimdi şuradan iksirlerimizi de alalım. Çıkışımızı verelim. İksir iyi oldu. En azından duvar falan da basabiliriz arkadaşlar. Zaten iki yıldız alamayacağız. Kesin garanti. O yüzden çıkışımı veriyorum. Kupa mupa önemli değil. Zaten bonus ligi de <laughs> gümüş ligdeyiz. Ne kadar etki edebilir ki? O yüzden şuradan hızlı eğitim diyorum. Bu arada ben bu kadar düşük olduğunu bilmiyordum. Bunun yerine öfke büyüsü yapıyorum arkadaşlar. Bir tane dondurma yeterlidir bize. Hatta şuradan iki tane daha sileyim. Tamamdır. Şöyle bir öfke büyüsü yaptık mı 10 numara 5 yıldız olacak. Gençler bence bu köyü rahat üçleriz. Ganimeti de bir önceki saldırdığımız köyün ganimetine benziyor. Şimdi bakın şöyle saldıracağız. Hava savunmalarını öncelik tanıyacağım. Bak bir ejder iki balon, tamam mı? Şöyle balonlar tabii gidene kadar ejder aldı da hava savunmasını. Balonu desteklemek amaçlı yolladım. Bir mayın çıkar, bir şey çıkar, geçmiş olsun. Şimdi ondan sonra nereden saldıracağız? Tabii püskürtücünün arkasından 1-2 ejder daha yollayacağım ve gerisini arkadaşlar buradaki hava savunmasına göndereceğim. Şimdi şuradan kraliçeyi alalım. Sağ solu temizle. Tamam mı? Bir balonumuzu yolla. Ejder binicimize bir balonu yollayacağım. Bir öfke büyüsünü gönderiyorum. Bu şekilde zaten soldaki aşağıdaki arkadaşlar şurada iki hava savunmamız vardı. Onları egale ettik. Onun dışında zaten diğerlerini de yukarıdan Temizliğe temizliğe gittiğimiz için şöyle bir öfke büyüsü daha atacağım. Ejder birincim nerede? Tamamen yukarıya doğru temizler. Ondan sonra bir dondurma büyüsü, ejder kalmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Çok rahat üçledik. Bunları harcamayabilirim de bu arada. Gerçekten harcamayabilirim. Ama bu sefer ordu bozulacak. Onu düzeltiriz birazdan arkadaşlar sizlerle birlikte. Bu arada birkaç gün sonra, yarın veya diğer gün arkadaşlar yavaştan 10. yıl dönümü etkinlikleri için artık etkinlikler gelecektir. O sarı altın buton var ya, onda derler ya, kokusu o zaman çıkacaktır arkadaşlar. Ben onu o günü bekliyorum. Bakalım ne tür arkadaşlar etkinlikler gelecek, ben de merak ediyorum. Hadi bakalım şöyle 3 milyon altın ve 3 milyon iksirimiz neredeyse oldu. Gayet iyi. Oh, 300 bin de buradan geldi. Yedek yıldız bonus da var. Bu arada yeni sezon başladı. Altın bilet almaya değer mi bilmiyorum. Orasını ilerleyen günlerde düşünürüm sevgili dostlar. Gençler galiba cennete düştüm. Burada çok tatlı mı tatlı bir köy var. Çok da rahat üçlerim. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Şuradan bir dakika şunu bıraksam, tamam mı? Şöyle bir öfke büyüsü. Hızlıca orayı hallederler değil mi? Evet. Şimdi balonlar hızlı çıkıyor ejderlere göre. Ama püskürtücü bir tık sıkıntı. Ejder binincisine göre arkadaşlar şekillendireceğim durumu. Bir tane de ejder atayım şu noktaya hazır öfke büyüsü varken. Tamam şöyle iki tane balon yolla aga. Abi önce hava savunma ya sattı bizi hava savunması. Daha doğrusu balonlar sattı bizi. Bakalım tam hava savunmasına doğru ilerleyecek mi? Yok, ilerlemeyecek. Bir ejderi de şu noktaya bırakacağım sevgili dostlar. Çünkü hava savunması beni pert edecek yoksa. Onun dışında başka bir şey var mı? Onun dışında da bir öfke büyüsü kullansam mı diye düşünüyorum. Bence bir ejder iki balon kullansam en temiz arkadaşlar. Hatta ejder balonları bile atmayabilirdim. Bu arada ejder birincimiz Allah'ına kavuştu. Sıkıntı değil, her türlü üçledik bu köyü. Hatta ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Çok az asker kullandığım zamanlar sevgili dostlar, böyle direkt çıkışımı veriyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oyuna güncelleme mi gelmiş? Hayırdır? Ha? Gençler güncellemeden haberiniz var mıydı? Benim yoktu yalnız. Oyunu güncelledim sevgili dostlar. Bakalım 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 neler bekliyor bizi. Hadi açıl abicim. Şu açılış ekranı birazcık daha hızlı açtırtabilirseler çok güzel olacak. Burayı bir ilk başta kontrol ediyorum. Yok, buraya 3. oyun eklenmemiş. Acaba ne güncellemesiydi? İnanın ben de bilmiyorum. Şimdi orduya bakıyorum. Bu arada bakın sevgili dostlar, köy 3 ejder, 4 tane balon, bir tane de ekstra klan kalemiz, klan kalesiyle çok rahat üçlendi. Şu 37 saniye sonra zaten arkadaşlar klan kalesi sistemimiz gelecek, birliklerimiz gelecek. Şöyle direkt eğit diyeceğim. Bakalım 4 tane balon bir tık az gibi. Şöyle balon sayısını daha da arttıralım. Tamamdır, 10 numara 5 yıldız oldu. Ordu düzenine büyüler hiçbir şey karışmamış. Süper. Sevgili dostlar, galiba benim yolumdan gitmeye çalışan ama gidemeyen bir köy var. İksiri muazzam. Direkt dalacağım. İksirle özellikle duvar basmayı düşündüğüm için iksiri yüksek olan köyleri dalıyorum. Zaten maliyetimiz 0. Şimdi nereden dalabilirim? Püskürtücülere bakıyorum. Tamam abi, en iyi yandan dalmak ya da yukarıdan dalmak. Kraliçe çünkü son dakikalarda birazcık bizi patates edebilir. İlk başta ben orayı temizlemek istiyorum. Abi şöyle ejderleri bırak. Tamam mı? Balonları salla. Şöyle balonları gönder. Ejder birincisini bir tek sol taraf, bana göre sol taraf oluyor. Sol taraftan bırakacağım arkadaşlar. Şöyle bir öfke büyüsünü salla. Bir öfke büyüsünü şu noktaya gönder. Aga hadi bakayım, şuradan püskürtücüye dondurmalarımın hepsini atabilirim. Hiç problem olmaz. Bakalım ne tarafa doğru gidecek. Duvar düşmanı görevi de bitti. Oradan da elmasları cukkalayacağız. Şimdi bir dondurma büyüsünü şuradan gönder aga gitsin.
Şimdi ejder birincisi nerede? Tamam, balonlar da zaten desteğe gidiyor. Bir dondurma daha atacağım bu noktaya. Öfke büyüsü zaten ejderler tamam iş yapıyor. Ben şuradaki ejder birincisine birazcık daha yönelmek istiyorum sevgili dostlar. Öfke büyümü şu noktaya göndereceğim. Bakalım zaten aşağıda savunma binası yok. Direkt hava savunmasına gidecektir. Buradaki havan topunu indirdikten sonra gayet güzel. 10 numara da aldık zaten, bir seviye savunmaları vardı. Yani bizim bir level serimiz de var. O da gelecek. Onun videosu da gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Sadece zamanla bekleyin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Şimdi şuradan arkadaşlar köy işledik, 3 yıldız bonusu gelecek. Birazdan da şeye bakacağız. İnşaatçılarımız bitti mi? Çünkü hızlandırmıştık onları. Bence bitmiştir sevgili dostlar ya. Bitmiş olabilirler. Şöyle bir evimize geri dönelim. 4 milyon iksirimiz oldu. Ayaküstü iyi ganimette kastık sevgili dostlar. 300 bin de burada. Klan kalesine kesinlikle dokunmuyorum. Orası benim zor zamanlarımın ganimeti. Şöyle gayet güzel eğitleyelim yedek orduyu da. Şimdi dediğim gibi iki tane inşaatçımız bitti. Hava savunmalarından bir tanesini basmak istiyorum arkadaşlar. Neden mi diyeceksiniz? Hava savunmalarına öncelik tanıyorum. Şimdi gelelim şuraya. Şuradan direkt iksirle şuradaki duvarları bir basalım. Şuradan en azından hepsini bir 7. seviye yapalım diyorum arkadaşlar. 6'dan 5'ten 6'ya, 6'dan 7'ye de basmış olduk. Şöyle kaldır aga. Aha. Toplu bas. Güzel, 950 binimizi verdik. Şöyle şunu da toplu basalım aga. 1 milyon da buradan verdik. Gayet iyi. Çünkü iksirlerin işim yok en azından. Şimdilik işim yok. Çünkü ordu kamplarıdır, odur budur. Biz en azından onları aradan çıkarmış olduk. Şöyle dikkatli bir şekilde basıyorum ki 8. seviye arada kaynamasın. Şöyle aga yerine geç bakayım. Sen de yerine geç. Süper. Şimdi şuradan uzunlamasına bir basalım. 1 milyon bunu da verdik. Şöyle bir altın, bir tane de iksirle basalım. Gayet güzel. İksirle tek tek basacağım. Hepsini kullanmak istiyorum. Tüm ganimetimi derler. Son damlasına kadar kullanmak istiyorum sevgili dostlar. Şöyle toplu bassak ne kadar ister? 900 bin. Altını ver. Altını ver. Tek tek bassak zaman yetmez. Şöyle bir altın, bir iksir. Bir altın. Niye ben altına... Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Niye altına harcadım diyecektim. Çünkü altına savunma basacağız sevgili dostlar. Şöyle bas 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 bas. İksirle hepsini basacağım. Güzel, neredeyse bayağı bir bastık. Hatta bitirdik bile diyebilirim sevgili dostlar. Duvarları aynen bitirdik. Şöyle bir tane daha basıyorum. Hepsi 7. seviye oldu değil mi? Gayet güzel. Hepsini de 7. seviyeye basmış olduk. Bir şey söyleyeyim mi? Hava patlatıcı. Sen de bir aradan çık kankam. Sen de bir aradan çık. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ya da yapmayayım, bir dakika dur. Şöyle baskı madalyasına gelip bir altın alabilir miyim sevgili dostlar? Hatta şuradaki altında galiba kullanabilirim. 1.3 milyonu buradan, 1.7 milyonu da buradan kullandım. Tam yetti. Ucu ucuna 32 bin altınımız kaldı. Ucu ucuna ya. Derler ya, istesem bu kadar güzel ayarlayamazdım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir sevgili dostlar. Hatta gitmeden şunları da bir toparlayayım. 10 elmasımızı buradan, şuradan bir ikincisinde basayım aga. Gayet güzel, ikincisinde bastım. 2 günlük yükseltmeyi de aradan çıkardık. Yarın bu ejderimiz de bitecek, balonu basacağım. Bunlar da aradan çıkmış olacak. Sonra büyülere odaklanıp belediye binası zaten o zamana kadar ona geçmiş olacağız sevgili dostlar. Büyük ihtimal okçu kraliçeyi 20-25 seviyelerdeyken belediye binası 10'a geçebilirim. Bunu da bilgisini vereyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.